Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere yine akıcı güzel bir eser vermeye çalışacağım. Yasemen. Şayet eseri daha önce hiç duymadıysanız, dinlemediyseniz girip mutlaka değişik kaynaklardan dinlemenizi tavsiye ederim. Kulak aşinalığı olması açısından bu önemlidir. Re karar çalacağız arkadaşlar. Alt telimiz sol sesine akord edilmiş durumda. Hepinizin çalabilmesi için eseri olabildiğince en basit haliyle sizlere aktarmaya çalışacağım. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımız günden güne büyümekte arkadaşlar sizlerin desteğiyle. Yeni abone olan arkadaşlarımız için yine bir hatırlatma yapmış olalım. Her akşam saat 9'da sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizleri takip ederek bu ders videolarımızı çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Evet, dersimizi işlemeden önce eseri baştan sona sözlerin okunma tarzına göre söz kısımlarından başlayarak baştan sona kısaca bir çalalım, geçelim. Daha sonra basit bir şekilde dersini işleyelim. Sözleri takip ettiğiniz sürece rahat bir şekilde eseri çalabilirsiniz arkadaşlar. Evet, nasıl çalabiliriz bakalım. Evet. Eseri kısaca bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Şimdi basit bir şekilde dersini işleyelim. Re perdesinden başladığımızda Re'ye iki vuruş yapıp yüzük parmağıyla solü alttan bir defa çekeriz. Yani re, re, sol. Sonrasında sole iki vuruş yaparız. Re, re, sol, sol, sol. Sonra hemen solde Ankara yaparak, yani 2 üst 1 alt yaparak tekrar iki vuruş yaparız. Ankara, sol, sol, iki vuruş. Evet. Re, re, sol, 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 Ankara, sol, sol. Bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Defalarca çalarak bu şekilde pekiştirebilirsiniz. Re, re, sol, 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 Ankara, sol, sol. Hemen ardından mi bemol 2'den fa'dan birer vuruş yapıp solü alttan çekerek sonrasında fa'ya bir vuruş yapıp sole bir vuruş yapıp la'yı alttan çekeriz. Bakın dikkat edin.
Sol'de de bitiririz. Tekrar alalım burayı. Mi bemol 2, mi'nin hemen yanındaki perde. Nota yerlerini ezberleyin, öğrenin arkadaşlar klavye üzerindeki bütün nota yerlerini. Bunu sürekli hatırlatıyorum, bu önemli. Mi bemol 2, mi'nin yanındaki boş perde. Evet, buradan ve fa'dan birer vuruş yapıp solü alttan çektik. Aynı hareketi fa sol birer vuruş yaparak la'yı alttan çektik. Solde de vur, çek, çek, vur. Yani mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, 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 sol. Tekrar. Baştan alalım şimdi. Re, re, sol, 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 sol yapıp mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, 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 sol tekrar. Bunu iki sefer çalarız. Sonrasında şöyle çıkışlar var. Evet. La'yı vurup solü alttan, solü vurup fa'yı alttan. Bakın harekete dikkat edin mızrap vuruşlarına. La, sol, sol, fa. Aynı hareket sol, fa'dan mi bemol 2'ye. Sol, fa, fa, mi. Aynı hareket fa, mi bemol 2'den re'ye. Fa, mi, mi, re. Bakın. La, sol, sol, fa hemen ardından sol, fa, fa, mi hemen ardından fa, mi, mi, re. Birleştirdiğimiz zaman la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re. Ardından mi bemol 2'den re'ye mi, re, re şeklinde bitirebiliriz burayı. La, sol, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re. Evet. Sonrasında re'de kaldığımız yerden devam ettiğimiz zaman bunu yaparız. Re'ye bir vuruş, fa'ya bir vuruş, solü alttan çekeriz. Sonrasında fa, sol, mi bemol 2 birer vuruş. Evet. Re'den re, fa, sol, fa, sol, mi. Bakın dikkat edin. Re, fa, sol, fa, sol, mi. Hemen ardından da fa, fa, mi, mi, fa, mi. Evet. Fa, fa, mi, mi, fa, mi. Tekrar alalım. Tekrar. Re, fa, sol, fa, sol, mi yapıp fa, fa, mi, mi, fa, mi. Mi bemol 2'den de Bu şekilde bitirebiliriz. Mi, re, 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 re yapıp re, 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 re. Evet. Mi bemol 2'ye bir vurup Re'den devam ettik. Mi, re, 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 re. Mızrap vuruşlarına dikkat edelim. Evet. Tekrar alalım buradan pekiştirmek adına. Re'den re, fa, sol, fa, sol, mi. Mi bemol 2'yi bakın burada üstten aldık. Evet. Re, fa, sol, fa, sol, mi, fa, fa, mi, mi, fa, mi yapıp mi, re, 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 re gibi. Şimdi baştan sona yavaş yavaş bir özetleme yapalım. Solfej yaparak gidelim. Bölüm bölüm. Re, re, sol, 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 sol gibi yapabiliriz. Ya da burada küçük nota farklılıklarıyla çalabiliriz. İşte iki vuruş ya da iki vuruş yerine iki üst bir alt gibi, bunlar küçük nota farklılıklarıdır. Eseri kalıbı bozmadan değişik nota farklılıklarıyla, mızrap farklılıklarıyla çalabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Re, re, sol, Ankara yapabiliriz. Re, re, sol, Ankara ya da re, re, sol, sol, sol yaparak sonrasında Ankara yapabiliriz. Re, re, sol, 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 Ankara, sol, sol. Mi bemol 2'den mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, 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 sol. Tekrar. Re, re, sol, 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 Ankara, sol, sol, mi, fa, sol, fa, sol, la, sol, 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 sol. Hemen ardından la, sol, sol, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, re yapıp re, fa, sol, fa, sol, mi, fa, fa, mi, mi, fa, mi yapıp tekrar bakın dikkat edin. Evet. Re, fa, sol, fa, sol, mi, fa, fa, mi, mi, fa, mi, mi, re, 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 re gibi. Baştan sona çalıp dersimizi noktalayalım. Yavaş bir şekilde. Tekrar. Tekrar. Gibi. Bu şekilde eseri baştan sona çalmış oluruz arkadaşlar. Sözlerini de aynı şekilde üzerlerine seslendirebilirsiniz. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Bol bol çalışmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.